Allah tekerine taş değdirmesin Suat'ım demiş yine Evremir de aynı şekilde ikinci yayında. Bir tane daha var. Bakacağım şu dumanın peşine bir gidelim. Suat abi çok merak ettiğim bir şey var. Evdeki ee, bak işte bak hemen bir şampuan esprisi. Kınıyoruz buradan Şarken'i. Oy bunu aldım. Bunu aldım. Oo, orada bir gariban mı gördüm?
In four hundred meters, turn sharp left.
Ya oğlum sen ne arıyorsun burada ya? Tamam. Hmm. Aa çarptı ulan. Hızlı dönemedi şeyine, şunlara çarptı ya. Hmm. Oraya giden yol nereden geçer? Çok kötü yol çizmiş bu arada ya. O bir level var ya, töbe çıkamaz oraya aslında. Ben çıkabilirim oraya ya. Ben bu arabaya güveniyorum. Bu araba çıkar. Ben çıkamazsam zaten o da çıkamaz. Çapraz çapraz çıkarız. Bu olmadı. Hızımızı kaybettik bu hareketle. Tamam. Düz dik hızımızı keser. Çapraz. Tamam. Şimdi bu tarafa çapraz. Güzel çıktık. Bizim köye çıkıyor. Buraya da çıkar. Doğrudur. Çıktı bile. Tamam. Gariban ne yapıyor? Bak garibana bak garibana. Ya. <laughs> O da aynı yolu deniyor da onunki çıkmaz bu arada. Hmm. Bu ne ya? Ha, buggy. Lan dur düşme lan. Hadi düş bakayım hadi. Buggy bu iyi buggy. Buggy'leri ben karıştırmaya başladım. Hangisi iyi hangisi kötü ya. Osman kaç level'sın?
üç.
<laughs> Hmm.
Araba bulamıyoruz.
Gezelim bakayım ya. Gariban buluruz elbet.
Buralar da zorlu yerler ama hoş yerler ya. Ya dağdan inerken hızlı yüksek göstermesi normal ya. Düz yoldaki hız önemli bize. Bir de büyük ihtimalle yarışı dağa verecek. Verme ihtimali yüksek yani. E kimse yok haritanın bu tarafında. Aha. Şurada birini yakaladım. Ariel Nomad iyi buggy. Bunu...
Oy.
Ha, bu iyi olan değil o zaman değil mi?
Cozar V I P aldı.
Oy, üçüncü V I P'miz mi bu? Dört mü?
dört.
Oy, Cozar. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Ben Cozar dışında yakın arkadaşlarımızın da olduğunu düşünüyorum. Bir beş ila on arasında ya. Senin kaç Betül? Bak Betül'ün de çoktur.
Betül aldı.
E niye gözükmüyor bende? Bende V I P'si gözükmüyor.
Moderatör çünkü. <laughs>
Betül moderatörsün, ondan gözükmüyor ya.
Yeah. Tüh, Cozar'ın V I P'sini verim derken elendim.
<laughs> Bahane oldum ben de. Uy bak aşağı atlayacak. Ağzı üstü düşecek o. Ben onu hemen yakalayacağım. <laughs> Bak hemen yakaladım onu. Gel bakayım buraya. <laughs> adam, adam benden iyi toparladı dağdan zıplayıp ya. Ah, analiz yapamadım. Neredeyiz lan? Olsun. İyi verdi. Tamam.
Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, turn sharp left.
Ya gariban çekil kardeşim. Yol ver, yol ver, yol ver.
Recalculating route.
Rakibin motivasyonunu dağıttım. Yalnız arabası yavaş değil adamın ya. Bizden yavaş ama hata yaparsak geçer.
In four hundred meters, turn right.
İyi geliyor. Hatta benden hızlı mı o hızlanınca ya? Yo.
Turn right.
Eşit gibi. Hızlarımız eşit. Bak düz gideceğim. Hop bir anda döneceğim, şaşırsın.
two hundred meters, turn left.
Hafif soldan, sağda taş var. Sağdan giderse yanar. Yandı. Yanmadı lan. Tamam. Evet rakip. Rakip de hata yapmadı bu arada. Güzel. Güzel yarıştı.
Mercedes. Evet, o da iyi yarıştı. Bizim araba bir tık daha güçlüydü. Ondan aldık sanki. Daha hızlı çıkış yaptı hızlanma gücünden. Maksimumuz da eşitler ama benimki daha iyi hızlanıyordu sanki ya. Dur bakayım. Hmm, şöyle bir göz gezdirelim bakayım şuralara. Burada bir duman mı var? Yok, onlar çiçekmiş. Şurada bir gariban hissiyatım var. Bir sürü adam var burada bak. Ben beş yıla V I P olurum diyor. Yok ya, V I P bak iki yılda alındı. Bir yılda alanlar da oldu diye biliyorum ben. Daha kısa sürede alındı mı Osman V I P?
Vallahi onu bilmiyoruz. <chuckles> Kademe üç abone olunca falan daha çok veriyor ve kutulara tıklayınca daha çok veriyor işte chat'te çıkan.
Hmm.
O yüzden yani çok hızlı da alınabiliyor, çok yavaş da alınabiliyor.
Anladım.
Turn around when it is safe to do so.
Çok kötü yakaladı bu arada. Lafa daldık. Tuzağa düştük. Ama bu bir bahane mi? Tabii ki değil.
In one hundred meters, turn left.
Ben bu adamı yiyeceğim şimdi. Adamın arabası da hızlı. Yetişiyorum. Fark kapanıyor. Fark kapanıyor. Fark kapanıyor. Lan çık. <laughs> Lan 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 dur. Zor hızlandık zaten.
Recalculating route.
Çok güzel. Eyvahlar olsun. Adam nereye gitti lan? Adam nereye gitti? Adam da çarptı herhalde. Oy güzel. Adam çok güzel yakaladı bizi ya. Metro. Metro. Şu şey ha. Oy tamam tamam.
Beyaz küçük.
Kardeşim bu arabayla yenilmem imkansız. Bak öyle söyleyeyim. Gel bakayım bak hemen uygulamalı bir şekilde. Gel bakayım sen buraya. Aa bura ne güzel yer lan böyle.
Ferrari aldı. <laughs> Ne haber lan Ferrari? Gel ben buraya gel.
Turn around when it is safe to do so.
Allah.
Recalculating route.
Sen dönene kadar bak dönemeyecek. Yarım saat geçecek dönene kadar.
four hundred meters, turn left.
Aa, hızlı döndü. Hızlı döndü. Rakibimiz iyi. Ama önünde taş var. Benim önüm düz yol. Mükemmel. Çok iyi. Hadi be. Hoonigan versin be.
In four hundred meters, turn right.
Allah. Buranın arazisi çok zor be. Geliyor, o da geliyor bak. Gözüktü. Lamborghini verme de lütfen. Her şeye varız be. Zayıfladık şu an.
Turn around when it is safe to do so.
Zor bir yarış. Zor bir yarış olacak. Çok güzel indim. Allah, bu nasıl dokuz ya? Vallahi. Ama problem yok. Çarpabilir.
Recalculating route.
Çarptı. Orada çarptığına göre biz hafif soldan gideceğiz.
In two hundred meters, turn left.
<laughs> Ne oldu lan? Lan ne oğlum var ya? Ya. <laughs> Hop, duman. Adamı duman ettik vallahi. Dur bakayım. Mercedes. Mercedes on ne ya?
Böyle siyah fişek gibi bir şey.
Oy. Sıkıntı bir araba gibi ya.
A, bu o değilmiş.
Bu araba sıkıntı. Ulan yakalasam çok pis yenerdim var ya. Çok rahat yenerdim ya. <laughs> Kaç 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 kaç. Şimdi o bizi yener. Kaç. Kaç. Lan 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 lan. Alan ölmek istemiyorum ya. Hmm. Bekleyeceğiz bakayım ya.
Şuraya gitmem lazım benim, şuraya.
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown. Final showdown begins in thirty seconds.
Geciktim ya. Yarış için geciktik.
Final showdown in three, two, one, go!
Hayır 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 hayır.
Turn around when it is safe to do so.
Tamam. Olsun, en öndeyiz yine, güzel. Tamam. Arabayı beğenmedim bu arada ya.
Recalculating route.
Oy güzel. Oho, gittiğimiz yol yol değil bu arada. Daha doğru ağaçlık yere gidiyoruz. Tamam. Eyvah. Oy, o daha akıllıca geçti oradan bak. Bir de arabası da onun arazi aracı sanırsam. Orada çok oyalanmaz. Tamam.
In two hundred meters, turn right. Turn right.
Lan turn right da nereye turn right ya?
Turn around when it is safe to do so. In one hundred meters, turn sharp right.
Hadi.
In two hundred meters, turn sharp left.
Araba dön. Tamam. Düz yola bir çıkalım ya. Ya. <laughs> Güzel, zorlu zorlu haritaydı. Önden başlamamız güzel oldu ya.
Of the Illuminati.
Osman bunu da oyun. Kapat kardeşim bu oyunu ya.
Abi bu oyun çok basitleşmiş ya.
<laughs> Biz eskiden oynarken böyle değildi. <laughs>
Aynen öyle abi.